Esselamu Aleyküm değerli, kıymetli kardeşlerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün bir yine videoda test çözümü yapacağım. Fakat öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben testleri gönderiler bölümüne koyuyorum. Oradan ulaşmanız daha kolay olur. Orayı kontrol ederseniz belki göndermiş olduğum bazı testleri görme imkanınız olmuyor olabilir. Önünüze düşmüyor olabilir. Kendiniz bakarsanız ulaşmanız daha kolay olur. Tabii onu nasıl yapacağınızı da göstermek istiyorum size. Yerini nereye koyduğumu, nasıl ulaşacağınızı şöyle bir kısaca göstereyim istiyorum. Şimdi YouTube'u öncelikle bilgisayarda göstereceğim. Biliyorum %80 kardeşim cep telefonuyla izliyor. Hemen arkasından da cep telefonundan nasıl ulaşılacağını onu da göstereceğim. Önemli olan benim sayfama girip, ana sayfama girip orada gönderiler kısmına ulaşmanız gerekiyor. Şöyle açalım. Şimdi şuraya yazalım. İmandan İhsana ya da sayfayı bir şekilde bulacaksınız. Buna gireceksiniz ve ana sayfam burası benim kardeşlerim. Bakın burada gönderiler bölümü var. İşte şurada gönderiler bölümü var. Bu gönderiler bölümüne bastığınız zaman karşınıza bakın benim gönderdiğim Arapça deneme testleri çıkacak böyle. Hangisini çözdünüz, hangisini çözemediniz bilmiyorum. Bu şekilde gönderiler bölümünden bir daha sizlere göstermek istiyorum. Bakmanız gereken yer gönderiler bölümü. Evet, ana sayfama girdikten sonra gönderiler bölümünden ulaşabilirsiniz. En son yaptığım testi şimdi ben size yapmak istiyorum. Buradaki gayem şu. Biliyorsunuz ki biz Arapça öğrenirken kelimeyi de öğrenmemiz, kelime manalarını da biliyor olmamız lazım. Sadece gramer, dil bilgisi yeterli olmuyor. İşte hem eğlenirken hem iyi ve hoş vakit geçirirken hem de kelime bilgimizi, dağarcığımızı arttıralım diye böyle bir test yapmayı uygun gördüm. Sizden bir de şunu rica ediyorum. Önerileriniz varsa, test talepleriniz varsa yine yorumlara lütfen yazın. Yapmış olduğum bu çalışmaları da lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de kanalımıza abone olun lütfen. Şimdi teste başlayalım. Öncelikle ben Bakara suresinden başladım. 1 ile 5. ayetlerini sırayla gideceğim böyle. Yani rastgele vermek yerine sırayla gideceğim. Gitmeye çalışacağım. Ben de çünkü hangi kelimeyi verdim, hangi kelimeyi vermedim diye takip etmek, onunla vakit harcamak istemiyorum. Teste başladığımızda şöyle bir sayfayla karşılaşıyoruz ve burada işte bakın yazmaya çalıştım zaten Kur'an kelimeleri eşleştirme testi diye. Arapçada kelimeleri mealen doğru Türkçe karşılıklı eşleştirme. Yani ben şimdi buradaki kelimelerin bazen merfu, bazen mansup, bazen esre olmasını dikkate almıyorum. Nasılsa Kur'an'da nasıl geçiyorsa, hangi iraba sahipse aynen o şekilde koyuyorum. Manasını da mealden bakarak genellikle tabi Diyanet mealini kullanıyorum. Orada vermiş olduğu karşılığı yazıyorum. Hani birçok kelimenin birçok farklı anlamı olabilir ama meallerde genelde kabul edilmiş, meallerde genelde geçen manalarını size burada veriyorum. Zalik veya zalike neymiş? Evet, işte o uzaktaki bir nesneye Hitap ederken, gösterilirken bu çıkıyor. Bu kelimeyi kullanıyoruz. El kitabu, evet o da kitap demek. Raybe, neydi raybe? Evet, şüphe. Şüphe duymak, şüphe. Tabi burada şüphe anlamına geçiyor. O kitapta şüphe yoktur diye ikinci Bakara suresi ikinci ayetinde geçiyor. Hüda, ha, bakın hüda yol gösterici değil mi? Yol gösterici. Lil müttagin. Ha, li bakın harfi ceriyle aldım. Neden böyle? Çünkü aynen Kur'an'da bu şekilde geçiyor. Biz de ona göre mealden bunun karşılığı ne olabilir? İçin olabilir, müttakinlere olabilir ya da erdemli insanlar için olabilir. Erdemli insanlara olabilir. Biz burada ona bakalım ne demişiz? Müttakiler için demişiz. Tamam, müttakiler için. Ve arkasından yu'minü. Ha, şimdi bu amene fiilinden türemiş muzari bir fiil. Bakalım, inanırlar onlar çoğul. Evet, cemi. Peki bil gayb. Ha, bi harfi ceriyle birlikte vermişiz. O zaman gayba, gizliye. Gayba, gizliye. Yugimüne. Ha, bakın bu da bir muzari fiil. Neydi? Kılarlar. Ne demek? İkame etmek, kılmak, namazı kılarlar. Es-sala zaten namaz, buradaki karşılığı namaz. Ve razakna. Bakın burada na ile birlikte aldım. Çünkü bu şekilde geçiyor. Rızıklandırdığımız biz. Na burada zamir. Razega da rızıklandırma mazi fiili. O yüzden rızıklandırdığımız diye geçiyor. Bu şekilde. Dilerseniz ipucuna da basarak bunlarla ilgili bakın bilgi vermeye çalışıyorum. Harfi cerli marife isim. Harfi cevher arkasından marife bir isim. El yu'minü. Evet. El yu'minü biraz küçük olmuş ama okumak zor oluyor. Onları artık biraz daha geliştirdi. Cevaplara bastığımızda evet bakın bütün hepsi eşleşmeler doğru oldu. Şimdi bunu bu şekilde bilgisayardan ulaşarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi gönderiler kısmından mesela bir başka testimiz daha var, ona da basalım. Bu da yine kelime testiydi. Bu da fakat farklı kelimelerimiz var bu sefer. Rabbün, nerede yazmışız onu? Terbiye eden, terbiye etmek. Evet. Mesela nebiyyün, ha, peygamber değil mi? Nebi, peygamber, haber getiren. Mesela kitabun, bu da yine kitap. Bunları da rastgele seçtim. Yazıt, metin. Ama bundan sonra ayetlerden seçeceğim. Bunlar da ayetlerden ama sırayla gideceğim. Yevmün, gün, değil mi? Nerede gün? Evet. Mesela nar, narun, ateş, cehennem ateşi de olabilir. Cenne, bahçe veya cennet. Onu da burada bulacağız. Evet. Sonra insanü, insanün, insanlar, insanoğlu, insanlık. Semaün, gök, gökyüzü, sema. Evet. Erdun, evet, yer, yeryüzü, erz, Kalbün, kalbün da gönül, kalp. Evet. Cevaplara bastığımızda yine hepsini doğru şekilde. Bu şekilde Allah izin verirse bir testimiz daha vardı. Bunu çözdünüz muhtemelen. Kur'an mini testi. Bunu 3 soruluk kısa testler yaptım. Bakalım bu neymiş? Evet. Bakara suresinden geçiyor. Mesela ipucuna basabilirsiniz. Esre ile mecrurdur çünkü isim tamlamasıdır. Değil. Esre ile mecrur değil. Bunun esresi biliyorsunuz. Esre ile mansup veya mecrur olur. Onun durumuna bakacağız. İsim tamlaması olmadığı için şuraya bakın. Evet şöyle. Peki arkasından gelen, ben bununla ilgili yorum yapmak istemedim. Eski bir şey. Mesela nedir bu? El hakku sefiha. Tabi gözlerim de görmüyor. Biraz büyütmem lazım. Size büyüteceğim de ben şu anda küçük görüyorum. Neymiş? Mefulün bi diye seçtim. Bakalım hangisi, hangileri doğru. Burada da innallâhe. Zaten H olduğu için innenin ismi olarak görüyoruz. Buradan kaç doğru kaç yanlış görüyorsunuz. Evet kardeşlerim, genelde testlerimize bu şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi bir de cep telefonundan nasıl görünüyor, nasıl yapılıyor bir de ona bakalım. Şimdi cep telefonlarından da açtığınızda YouTube'u yine aramalar bölümüne İmandan İhsan'ı yazabilirsiniz. Ya da kendiniz başka bir şekilde ulaşabiliyorsanız videoların altındaki isim bölümünde çıkan kanalımızın üstüne tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza ulaştığınız durumda şöyle ben yazacağım. İmandan İhsan'a diye bu şekilde bakın çıktı. Bastım ve sayfaya gittim. Şimdi bu benim sayfamı genel gösteriyor. Daha sayfanın içerisine girmedim. Şimdi sayfanın içerisine doğru ilerliyorum ve üzerine basınca sayfaya doğru girdim. Oradan bakın gönderiler. Bir daha gösteriyorum. Bakın sayfaya girdim şu anda. İmandan İhsan'a başlığı yukarıda görüyorsunuz ve gönderilere geldim. Bakın gönderilere bastım ve gönderilerde yine benim karşıma bütün gönderiler çıkıyor. Bastığım zaman linke açılma hangi platformda açılmasını gerektiğini soruyor. Chrome'u seçebilirsiniz ya da Safari'yi seçebilirsiniz. Ondan sonra testleri yapmaya başlıyorsunuz. Yine testlerin bu da cevapları, cevap şıkları. Buradan bir tanesini beğenip bir tanesini doğru bulduğunuzu seçip üzerine tıkladığınızda oluyor. Tabii hepsini doldurmayacağım ben vakit geçmesin diye. Sonra cevaplaya basıyorsunuz ve netice itibariyle tabii hepsini yapmadığım için çıkmadı sonuç, ama hepsini doldursaydım sonuç çıkacaktı. Ben vakit geçmesin diye bu kadar kısa göstermek istedim. Sonuçta bu şekilde testlere gönderilenler bölümünden hem cep telefonundan hem de bilgisayardan erişim sağlayabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Derslerimizi ve özellikle hem derslerimizi hem de lütfen yapmış olduğumuz çalışmaları, bunlar testlere dahil, beğenin ve talepleriniz varsa, yorumlarınız varsa kırıcı olmamak kaydıyla, hakaret de olmasın tabii ki. Bazıları çok kötü saldırı yapıyor çünkü. Ben o yüzden söylüyorum. Sözüm meclisten dışarı. Yorumlarda da belirtin lütfen. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.